Güvenilir bir algılama gerektiğinde, zorlu ortamlar için radar teknolojisi üstün ve tutarlı sonuçlar sağlar. Banner Engineering'in yeni Q90R serisi radar sensörleri ile güçlü performansın kilidini açın. Q90R serisi sağlamdır. IP69K koruma sınıfına sahiptir. -40 santigrat derece ila 65 santigrat derece arasında çalışır ve alüminyum bir gövdeye sahiptir. Q90R serisi çok yönlüdür. Q90R, geniş bir dikey ve yatay görüş alanına sahiptir. Genişletilmiş menzil, çevresel koşullara dayanıklılık sağlar. Etrafındaki sensörlerden etkilenmeden sorunsuz çalışır. Q90R serisi kullanıcı dostudur. Ücretsiz yazılımı ve IO-Link haberleşmesi, parlak LED göstergelerle birlikte sorunsuz entegrasyon ve arıza tespiti sağlar. Q90R2'nin 120 dereceye 40 derecelik algılama açısı konfigüre edilebilir, bu sayede hassas konumlandırma ve kontrol imkanı sunar. Q90R2, hedeflerle ilgili radyal mesafe, açısal konum ve hedef hızı gibi ek bilgiler sağlar. Kullanıcı dostu ücretsiz yazılımımız, Q90R2'nin genel kapsama alanını bağımsız algılama bölgelerine dönüştürebilir. Bu bölgeler, açısal veya dikdörtgen pencereler olarak yapılandırılabilir. Şimdi, Q90R serisinin mükemmel olduğu bazı kullanım durumlarına göz atalım. Q90R serisi, araç izleme ve yükleme rampaları için esnek bir seçenektir. Q90R serisi, üstten montaj yeri bulunmayan veya yatay görüş hattının engellendiği durumlarda araç izleme ve yükleme rampaları için esnek bir seçenektir. Yakındaki iki uygulamanın izlenmesi gerektiğinde, 120 derecelik geniş görüş açısına sahip tek bir Q90R2 kullanılmasını düşünebilirsiniz. Q90R2, her bir rampayı kendi bağımsız bölgesi olarak izlemek üzere yapılandırılabilir. Q90R serisi, forklift hız kontrolü ve araçüstü kullanımı için de dahil olmak üzere birçok konfigürasyonda kullanılabilir. Q90R2'yi çarpışma önleme çözümü olarak kullanabilir ve farklı mesafelerde birden fazla bölgeyi yapılandırarak, tehlike ne kadar yakınsa, hız kısıtlamalarının o kadar sıkı olması sağlanabilir. Ya da Q90R'yi iç mekan hız kısıtlamaları için yukarı doğru montajlayın. Dış mekanlarda ve engeller olmadığında sensör, forkliftin tam hızda çalışmasına izin verir, ancak iç mekanda ve bol miktarda engel algılandığında, forklift hızları güvenli bir iç mekan seviyesine düşürülebilir. Dolayısıyla, her ortamda çalışacak çok yönlü bir algılama yöntemi gerektiğinde, Banner Engineering'in Q90R serisi radar sensörlerine güvenebilirsiniz. Daha fazla bilgi için bannerengineering.com.tr'yi ziyaret edin.